Mesela seçim yaparken bile psikolojide ben derim ki bilimi ya da bilimsel olanı öncelikle seçmek durumundasınız.
Evet.
Çünkü bir hobi seçmiyorsunuz, bir meslek seçiyorsunuz.
Doğru.
Yani mesela psikolojide bir terapi ekolünü seçerken bile yani mutlaka size ne iyi geliyor diye bakmayacaksınız. Başka insanlara ne iyi gelecek diye. Bilimin önemini nereden anlarız? Yani bilimsel datayla uğraşan, onu yorumlayan, oradan yeni bilgiler alıp eski dağarcığına ekleyen insanların önemini. Mesela Allah göstermesin aramızdan birisi kanser olsa, yakınlarımızdan biri kanser olsa bir doktora götürsek ve doktor bize dese ki yani ben uygulamalarımda bilimsel verilerle falan uğraşan birisi değilim. Ben sadece deneyimlerime bakarım. Deneyimlerimden yola çıkarak bu tedaviyi yaparım. Öyle bilgi vesaire, yeni bilgi çok önemli değil. Önemli olan deneyimlerim dese, biz kendimizi ya da sevdiklerimizi yeni bilimsel gelişmeleri hiç izlemeyen birine teslim eder miydik?
Yok. Yok. Yok hocam, güven vermez.
Büyük olasılıkla değil. Aynı şey psikoloji için de geçerli. Yani biz kanıta dayalı yaklaşımları öncelikle öğrenmek, kaldı ki kanıta dayalı yaklaşımlar deyince sadece tedavilerden alınan sonuçları kastetmiyorum. Tedaviden alınan sonuçların aslında bize danışan insanların tercihleriyle ve klinik deneyimle birleştirilmesidir kanıta dayalılık. Yani üç tane komponenti var. Hem bilimsel data olacak, hem bu bilimsel verileri siz, size danışan bireyin özellikleri, gereksinmeleri, kültürel, alt kültürel özelliklerine göre uyarlayacaksınız. O bunu onaylayacak, kabul edecek, anlayacak ve aynı zamanda kişisel deneyimlerinizi de orada kullanacaksınız. Bunların hepsinin bir arada yapıldığı, harmanlandığı bir zemin tabii ki tedavi için en iyi altyapıyı oluşturuyor demektir. Ama öyle mi oluyor dersek maalesef öyle olmuyor. Bilimsel eğer yöntemi seçmezsek biz, bizim alanımız kirlenmeye çok açık bir alan.
Evet.
Yani bilimsel olanı öne almadığımız takdirde çok kolay kirlenebilecek. Yani hani önce beyaz kirlettiler, biz beyazız. Yani psikoloji alanı herkesin kolay yorum yaptığı, çok kolay her şeyi söyleyebildiği, biraz evvel senin de belirttiğin gibi hani işi bilen kişi bu kadar iddialı değilken dışarıdan duyan birinin her şeyi yorumlaması, biliyor olması.
Kesinlikle. Evet.
Yani çok bilen olduğunuz zaman yani anlam kalmıyor çünkü çok bilen insanın öğrenmeye ihtiyacı yoktur.
Kalmıyor artık.
Kendini bildiğini zanneden. Halbuki hep öğrenen kalmak çok değerli o açıdan. Onun için bizim alanda daha da dikkat etmeliyiz. Çünkü biliyorsunuz sağlık dediğimiz zaman fiziksel sağlık yanı sıra eğer ruhsal, psik sağlık yerinde değilse bir insanı sağlıklı diye tanımlamak imkansız hale gelir.